Merhaba, bugün sizlerle bademli balık sırtı çalışması yapacağız. Bu çalışmamızı istediğiniz her yerde yine kullanabilirsiniz. Çok güzel bir örnek ve kolay bir örnek. Sizlerle sürekli kolay kolay olan örnekleri çalışmak istiyorum. Çünkü elimiz daha yatsın bu işe diye. İleride inşallah daha zor olanları da paylaşmak isterim. İlk önce zincir yaparak başlıyoruz. Halkamızı yapıp tığımızı içinden geçirip zincir atmaya başlıyoruz. Yine her zamanki gibi 25 zincir. 15, 16, 17, 22, 23, 24, 25. Yani bu 26 da olabilir. Yani 25 illaki 25 olacak diye bir şey yok. Ben kolay olsun diye 25 ile başlıyorum. 25'ten sonra 3 zincir daha çekiyoruz. Üzerine alıp aynı 25. zincirimize batıyoruz dibine. Üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3. Bir zincir çekelim. Üzerine almadan bir zincir boşluk bırakıp bademlerimizi yapıyoruz. Zincirin içinden tığımızı geçirip üzerine alıp çekiyoruz ve uzatıyoruz. 1. Üzerine alıyoruz. Aynı zincirin içine yine aynı şekilde uzatıyoruz. Yine aynı zincirin içine uzatıyoruz ve üçünü bir alıp arkasından tığımızı alıyoruz ve üstünden bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine üzerine alıp yanındaki zincire batıyoruz. Pardon, üzerine almadan yanındaki zincire batıp tığımızın üzerine doluyoruz ve uzatıyoruz. 1, 2 ve 3. Hepsini bir toplayıp arkadan bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Hemen yanındaki zincire Uzatıyoruz. Tekrar uzatıyoruz. Tekrar uzatıyoruz. Üçünü bir, üç tane uzattığımızı hepsini zincirimizle dahil çıkarıyoruz. Boşluktan arkadan ipimizi alıp bağlıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir öteye batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. 2 zincir bırakıp tekrar badem yapıyoruz. 1 2 3. Hepsini bir tığdan geçiriyoruz. Boşluktan ipimizi arkadan alıp bir kere bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz. 2. Bu ilk başlarken üzerine alıp ya da almadan çekmeniz bir şey ifade etmiyor. Arkadan dolaşıyoruz. İpimizi alıp bağlayıp bir zincir üzerine alıp çektiğimiz ilmekler aynı boyda olmaya dikkat edin. 2 3 bağlıyoruz. Buradaki boşluktan ipimizi arkadan alıp bağlıyoruz. 1 2 zincir çekip 2 zincir öteye bağlıyoruz. 1 2 zincir, 2 zincir ileriye tekrar bağlıyoruz ve uzatıyoruz. 1 2 3. Hepsini bir bağlıyoruz. Tığımızı buradaki boşluktan arkadan dolaştırıp ipimizi alıyoruz. Bir kere bağlıyoruz. Bir zincir üzerine al, yanındaki zincire uzat. 1 2 ve 3. Bir kere de çıkıyoruz. Boşluktan arkadan ipimizi alıyoruz. Bir kere bağlıyoruz. Bir zincir çekip üzerine alıp yanındaki zincire batıyoruz. Çekiyoruz, uzatıyoruz. Üstüne alıyoruz. Tekrar batıyoruz, uzatıyoruz. 2 ve 3. Hepsini bir seferde çıkıyoruz. Boşluğa batıp ipi arkadan alıyoruz. Bir zincir çekip şuraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3. 4 zincirle dönüyoruz. 4 zincirle döndükten sonra üzerine balık sırtı yapacağız. 4 zincir çektik. Tığımızın üzerine alıyoruz. Buradaki boşluğa batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, üçlü trabzan yaptık. Araya 2 zincir çekiyoruz. Yanındaki diğer boşluğa da bir üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Araya 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Tığımızın üzerine alıyoruz. Yine yanındaki bademler, yaptığımız bademlerin ilkine batıyoruz boşluğa. Gene üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3 tane. Araya 2 zincir, üzerine alıp yandaki boşluğa üçlü trabzan 3 tane.
Yine 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Üzerine alıp tekrar aynı şekilde araya 2 zincir, üçlü trabzan. Bu döndüğümüz yerde yaptığımız trabzanın üzerine yine bir trabzan yapalım ya da boşluğa, fark etmez. Yine 4 zincirle dönüyoruz. Üzerine alıyoruz. Şimdi yine bademleri yapacağız. Bu yaptığımız balık sırtının ortasına 1, 2, 3. Hepsini bir alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Hepsini bir alıyoruz. Boşluktan döndürüp alıyoruz. Bir zincir. Tekrar üzerine alıp 1, 2, 3. Uzatarak çekiyoruz. Hepsini bir alıp boşluktan ipimizi arkadan alıp bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve 3 tane doldurmuş oluyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Şuradaki zincirimizin ortasına boşluğa batıp bağlıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3. Hepsini bir alıyoruz. Boşluğa batıyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir kere de kapatıyoruz. Araya bir zincir, yine üzerine alıp 3 tane dolduruyoruz. 1, 2, 3.
Hepsini bir çekip arkadan alıp kapatıp araya bir zincir. Hepsini bir alıp arkadan bir zincir. Arkadaşlar ben üçer tane yapıyorum bademleri. Yani 3 kere çıkarıyorum. Ama siz daha dolgun olmasını isterseniz 4 de yapabilirsiniz. 5 de yapabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir. Boşluğa batıyoruz. Topluyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mesela dörtlü 4, 5 yaparsanız şöyle daha dolgun dolgun olur. 1, 2, 3. Hepsini bir çıkarıp boşluktan ters döndürüp bir zincir çekiyoruz. Tekrar üzerine alıp 1, 2, 3. Hepsini bir çıkarıyoruz. Boşluktan batıp bir zincir. 1, 2, 3. Hepsini bir çıkarıyoruz. Boşluktan dönüp ipimizi alıyoruz. Bir zincir. 1, 2. Sona geldiğimizde trabzanı yapıyoruz. 2 tane bırakıp bir tane bırakalım. 1, 2, 3. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir sıra daha yapmak istiyorum size. Siz bunu isterseniz bebek battaniyesi, yine söylüyorum, ceket, yelek, nerede isterseniz kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Üzerine alıp buraya balık sırtımızı yapıyoruz. Üçlü trabzanla. Fazla sıkmıyoruz.
1, 2, 3 kere de çıkıyoruz arkadaşlar. Araya 2 zincir. Yanındaki bademin boşluğuna yapıyoruz. Araya 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine alıyoruz. Bademlerin boşluğuna yapıyoruz. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Araya 2 zincir. Boşluğa 1, 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane üçlü trabzan dolduruyoruz arkadaşlar. Bu bademli balık. Ya belki başka bir ismi de vardır ama ben bu ismi koydum. 1, 2, 3, 2 zincir çekip üzerine alıp şu şekilde devam ediyoruz. Ve bunu isterseniz söylediğim gibi her yerde kullanabilirsiniz. Bademleri üçlü değil, üçlü dolguyla değil dörtlü yapabilirsiniz. Daha dolgun olmasını isterseniz. Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ön tarafı şöyle oluyor. Umarım beğenmişsinizdir yaptığımız çalışmayı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.